Metin abi. Benimkini mi?
Doğru mu anladım?
Abi şimdi dışarıda sigara falan şey.
Oğlum Arkadan.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Zaten az sakatlanıyormuş gibi. <laughs> Bir de boynunu kıralım burada.
Aa, ne okuyorsun bakayım? Güzelmiş.
Sağ ol İlayda.
Ne diyor? Ne diyor? Ne diyor? Ne diyor? Ne?
Beşinci yiyorsun değil mi? Utanmıyorsun.
Oo dolma ver bir dal ver.
Ne yapıyorsun ya?
E versene abi bir dal.
Ne demek ya?
Ya ne olacak bir tane versen ne olur?
Efendim?
Ya versene bir dal ya. Ver. Ne yapıyorsun abi?
Çağrı. Alsana abi biraz. Anla. Alın abi.
Hoş mu?
Alın abi. Alın çöpe götür.
Ne oldu?
Neyse ki.
Ya çok iyi ama bak. Nasıl biliyor musun? Biz neyse işte çocuklarla git. Nasıl gül gül gül. Alkışlıyoruz. Aman Allah'ım diyoruz. Bu nasıl güzel bir bölüm. Senaryoyu okuduk. İnanılmaz bölüm. Sete koşarak böyle ayaklarımızı çırparak gittik. Ağrı çöktü başına. Allah Allah bayılıktık seni teklemeye be. Sabah sabah senle mi uğraşacağız İlayda? Senle mi uğraşacağız? Bak buraya. Mücella teyze.
Niye öyle dedin? Toplantı ne zaman? Varis çorabım ağrı
Gün paralarını ne yaptın Mücella teyze, gün paralarını?
Varis çorabım ağrı yaptı.
Merhabalar.
Merhaba.
Hatice Şendil.
Ve Bergüzar Korel'in
Bu akşam SMA'lı çocuklar için canlı yayın desteğinde biz de varız. Saat 22.
Kaçta başlıyor? 22'de görüşürüz.
Görüşürüz.
İki yaz böyle bir içim kıyıldı. Yiyecek bir şeyler var mı ya? Ha Sarp?
Ha?
Yiyecek bir şey var mı be? İki yaz. Sarp hiç. Ama bir şeyler yiyorsun gibi.
Niye?
Versene patates yiyorsun. Ver abi.
Dünden kaldı.
Ver be. Versene şu.
Evet arkadaşlar, fotoğraf, fotoğraf, fotoğraf. Hı, çok güzel oldu.
Bakayım bakayım.
Güzel oldu.
Var mı bir şey?
Bayağı Melisa ve Elçin. Almadığınız kahvelerden ötürü pişmanlık ifadenizi görebilir miyim?
Bir şey var. Söylüyorsun
Pişman yüzlerinizi görebilir miyim? Pişman olduğunuz yüzlerinizi.
Ben pişman yüzümü yarın göstermek istiyorum. Sana bir değil, iki değil, tam 3 Starbucks.
Elçin, sen bir yerden bir ses mi duydun?
Ya bir şey geldi gibi oldu ama tam da anlayamadım. Çünkü bir şey istiyorsa birileri hak etmeleri lazım diye düşündüm.
Birileri bir şey isterse ben o an sağır olurum, biliyorsun beni.
Ya ben de hak edene yani hak etmeyle ilgili sıkıntılarım var benim de.
Ne istiyorsunuz? Ne? Canımızı da alın.
Yeter be.
Aşkım, günaydın aşkım.
Şimdi TikTok'ta bir hesap daha açıldı. Acaba kim? Hoş geldin.
Ben TikTok açıyorum.
Ama herkes almış Melisa Döngels diye. Şimdi etiketleyeceğim.
Ya biz şöyle dördümüz de TikTok'a girdik.
aşkım
Şöyle dördümüz. Şu an takipçi kasıyoruz. Benim 18 takipçim var.
Beni göster, beni niye göster?
Benim 25 olmuş ama
Benim çok fazla.
Sen çok 100 küsürsün sen.
Ne yüzü? 200 küsür oldu.
Sen nasıl 200?
Bunun 35 takipçisi var ve mavi tiki var. Anlam veremediğimiz bir şekilde.
Instagram'a hikaye çekiyor.
O zaman şimdi ben herkesin TikTok şeyini koyuyorum.
Etiketle,
Peki bir şey söyleyeceğim.
Görüşelim.
Bir şey koymamız da lazım. Çekmek lazım. Hadi.
Ben takipçilerim için çalışıyorum. Ben paylaşıyorum bir şeyler.
Ama YouTube o.
Hayır, TikTok'a da koydum bir şey.
YouTube. Çocuklara YouTube. Ben de koyacağım. Ben de koyacağım.
Hadi bakalım.
Ama bak sen, bak şimdi sen güzel söylemeye çalışıyorsun, daha kötü oluyor.
Yardım et,
Çıkar onu aklımdan lütfen. Ya inanılmaz. Melisa, Sarp'ın morali çok bozuk. Onu sete hazırlar mısın?
Ha, kitap. Oluyor oluyor tamam.